Bismillahirrahmanirrahim. Fihrist Risalesi'nde mektubatın, mektubatla ilgili izahların son kısmına geldik bu dersimizde. sekizinci kısım, yirmi dokuzuncu mektubun sekizinci kısmında dair izahlar var ama e, bizzat okunması lazım. Çünkü harflerle ilgili çok ince nükteler var. E, onlar hakkında e, detaylı e, bir e, izahat alabilmek ve o bahisleri anlayabilmek için birebir okunması lazım. Sadece numune olarak kısa bir yeri okumuş olalım bu derste. Bir, Bismillah'ın çok esrar mühimmesinden, önemli sırlarından en mühim, en önemli sırrını Hakaik Kur'an'ın tefsiri olan, Kur'an hakikatlerinin tefsiri olan Risale-i Nur'un birinci risalesi, birinci söz. O sırrı beyan etmiş. İki, Elhamdülillah'ın çok hakaik mühimmesinden, mühim hakikatlerinden en mühim bir hakikatını yirmi sekizinci mektubun şükre dair beşinci meselesi izah etmiştir. Üç, İyyâke na'budu, ancak sana ibadet ederiz Fatiha'da. Bu ayetteki bu ibarenin çok envar mühimmesinden, mühim nurlarından en mühim bir nurunu yirmi dokuzuncu mektubun birinci kısmı o nuru göstermiştir. Dört, İhdina sırat-ı müstakim, bize sırat-ı müstakime hidayet eyle, nin çok dekaik mühimmesinden, ince mühim hakikatlerinden en mühim bir esası İşaretül İcaz'da ve otuz ikinci sözün üçüncü mevkifinde izah edilmiştir. Beş, En'amte aleyhim ilahir, kendilerine nimet verdiklerin. Çok mühim nüktelerinden en mühim bir nüktesi otuzuncu sözün birinci maksadının ahirlerinde beyan edilmiştir. Ene bahsinin son kısmındaki mukayeselerde. Altı, Elif, Lam, Mim, Bakara suresinin başındaki çok esrar mühimmesinden, mühim sırlarından en mühim bir sırrı icazisi, mucizelik vasfı taşıyan bir sırrı İşaret-ü İcaz tefsirinde parlak bir surette beyan edilmiştir. Zalikel kitab-ı la raybe fih. Bu Kur'an kendisinde asla şüphe olmayan kitaptır. Bu ayetin çok esrar mühimmesinden, mühim sırlarından ve ehemmiyetli nükte-i icaziyesinden, mucize nüktelerinden bir kısmı İşaret-ü İcaz'da beyan edildiği gibi onun hakikati icaziye azimesini, büyük mucizelik hakikatini icaz-ı Kur'an'a dair Kur'an'ın mucizeliğini ispat eden yirmi beşinci söz gayet parlak bir surette göstermiştir. sekiz. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Çok hakaiki mühimmesinden, mühim hakikatlerinden en mühim hakikati Umum Risale-i Nur'da beyan edildiği gibi Gayba iman ederler o takva sahipleri. Risale-i Nur'un umumunda işte bu hakikat açıklanıyor. İkinci sözde bir temsil ile bu hakikate işaret etmekle beraber yirmi üçüncü sözün nükteleri ve noktaları da pek parlak bir surette o hakikati izah etmiş ve keza yirmi ikinci söz ve yirminci mektup o hakikatin bürhanlarını güneş gibi göstermişlerdir. Gayba iman hakikatini, delillerini. Ve yukimûne salate dokuz, namazı dosdoğru kılarlar. Çok letaif-i mühimmesinden, mühim latiflerin, latifelerinden, en mühim latifesini ve en güzel meyvesini ve en tatlı faydasını dokuzuncu ve on birinci sözler ve yirmi birinci sözün birinci kısmı ve dördüncü söz gayet güzel bir surette beyan etmiştir. Bu saydığı risaleler namazın izah edildiği risaleler. on. Ve mimma razaknahum yunfikun, kendilerine rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda infak ederler, bağışta bulunurlar. Pek çok esrar ve hakaik-i mühimmesinden, mühim sırlarından ve hakikatlerinden o ibaredeki icazı gösterecek, mucizeliği gösterecek ve hakikatindeki maslahat-ı aliyeyi, yüksek faydayı bildirecek en mühim sırrı hem işaretül icazda hem icaz-ı Kur'an'a ait yirmi beşinci sözün birinci şulesinde hem yirmi ikinci mektubun ikinci kısmında güzel izah edilmiştir. on bir. Ve bil ahiretihum yukinun. Ahirete de kesin olarak iman etmiş kimselerdir onlar. Hakaik-i mühimmesinden, mühim hakikatlerinden ve burhan-ı katiyesinden, kesin delillerinden en mühimlerini Risale-i Nur'un onuncu ve yirmi dokuzuncu sözleri. Öldükten sonra dirilmeyi, haşir hakikatini ispat eden risaleler bunlar. Gayet kat'i ve yakini bir surette o hakikat-ı haşriyeyi, haşir hakikatini ve imanı bil ahireti, ahirete imanı ispat ve beyan etmiştir. on iki. Ülaike humul müflihun. Onlar dünyada ve, ve ahirette saadet ve kurtuluşa erenlerdir. Fevaid-i mühimmesinden ve semerat-ı aliyesinden, mühim faydalarından ve yüksek meyvelerinden en mühimlerini Risale-i Nur mizanları muvazene suretiyle ehli iman ve ehli tuğyan ve ehli dalaletin, inananların ve inanmayanların ve azgınlığa sapanların muvazene hallerinden, hallerinin muvazenesinden, mukayesesinden tezahür eden semerat-ı imaniyeyi, imanın semerelerini, meyvelerini ve bilhassa otuz ikinci sözün üçüncü mevkıfının uzun muvazenesi o semerat-ı aliyeyi ve fevaid-i galiyeyi, yüksek semereleri ve yüksek faydaları göstermiştir.
yirmi dokuzuncu mektubun dokuzuncu kısmı olan dokuzuncu Risale, Turuk-u Velayet hakkında dokuz telvihtir. Velayet yolları hakkında dokuz açıklamadır. Telvihat tis'a namıyla. Zaten bu da dokuz açıklama demek. Namıyla maruf bir risaledir. Bu isimle bilinen bir risaledir. Birinci telvih tarikatın sırrını ve Miraç Ahmet'in aleyhissalatü vesselam sayesi altında, Peygamberimizin miracının gölgesi altında kalp ayağıyla bir seyr-i sülûk ruhani neticesinde, ruhun manevi e, seyahati neticesinde zevki ve hali ve bir derece şuhudi, manevi bir zevk, manevi bir hal ve bir derece de o hakikatleri müşahede ederek <clears throat> hakaiki imaniye ve Kur'aniye mazhariyet olduğunu beyan edip, tarikatın sırrı bu. İman ve Kur'an hakikatlerine kalp ayağıyla ulaşmak. İnsanın mahiyeti camiasındaki aklı, her çok şeyi içinde toplayan mahiyetindeki aklı nasıl hadsiz fünuna istidadı ve ıttılağı cihetiyle, akıl bütün fenleri idrak edebilecek kabiliyette. Bu manada mahiyeti inkişaf etmiş ve o suretle işlettirilmiş. Kalp dahi, bir de insanın ruhunda kalp yaratılmış, yerleştirilmiş. Onun gibi bu alemin bir harita-i maneviyesi, alemin manevi bir haritası ve çok kemalatın bir çekirdeği hükmünde olduğundan, çok kemal vasıflarının çekirdeği hükmünde olduğundan tarikat cihetiyle onu işlettirmek kalbi ve kemalatına, mükemmelleşmesine sevk etmek olduğunu ispat eder. İkinci telvih açıklama, kalbin işlemesi zikir ve tefekkürle olduğunu, Allah'ı zikretmek ve tefekkür etmek ile olduğunu ve işlemesinin mehasininden, kalbin bu manada işlemesinin ortaya çıkardığı güzelliklerden hayat-ı dünyeviyenin medar-ı saadeti, dünya hayatındaki saadet vesilesi olan birisini beyan eder. Üçüncü telvih, velayet bir hüccet-i risalet, peygamberliğin bir hücceti, delili ve tarikat bir bürhan-ı şeriat olduğunu, şeriatın bir bürhanı olduğunu ve onun kıymetini takdir etmeyen ne kadar hasarete düştüğünü, ziyana uğradığını beyan eder. Tarikatı reddedenler var, bunlara cevap. Dördüncü telvih, meslek-i velayet çok kolay olmakla beraber çok müşkilatlı. Hem kolay hem zor. Çok kısa olmakla beraber çok uzun. Hem kısa hem uzun. Çok kıymetli olmakla beraber çok hatarlı, tehlikeli. Çok geniş olmakla beraber çok dar. Hem geniş hem dar. Ve afaki ve enfüsi iki yol ile sülük edildiğini. Afaki geniş alemde, enfüsi iç alemde. İki yol ile bu tarikat mesleğinde ilerleme kaydedildiğini beyan eder. Neden kısa? Çünkü doğru yol, doğru istikamette gidildiği zaman, prensiplerine uygun şekilde gidildiği zaman kısa, aksi olduğu zaman uzun.
Ve aynı şekilde geniş, dar. Beşinci telvih, Vahdetül Vücut ve Vahdet-i Şuhud'un mahiyetini beyan ederek. Vahdetül Vücut, Muhittin Arabi'nin felsefesi. Allah'tan başka hiçbir şey yok. Gördüğümüz her şey hayal. Bunun bir de Vahdet-i Şuhud, müşahede ettiğimiz her şey için aynı yorum var. Ee, bu bunların mahiyetini beyan ederek ehli sahvın ve ehli veraset-i nübüvvetin bu cezbe halindeyken, sekir halindeyken e, ortaya çıkan bir meşrep. Ama ehli sahv, yani uyanık, şuuru yerinde ve ehli veraset-i nübüvvetin, nübüvvet, peygamberlik varislerinin âli meşrebinin, yüksek meşrebinin onlara göre, vahdet-i vücut ve vahdet-i şuhuda göre rüçhaniyetini, üstünlüğünü ispat eder. Bunlar çok detaylı izahlarla açıklanıyor. Altıncı telvih, velayet yolları içinde en güzeli ve en müstakimi, en istikametlisi sünnet-i seniyeye ittiba olduğunu ve velayetin esaslarının en mühimi ihlas ve en keskin kuvveti muhabbet olduğunu beyan ederek bu dünya dar hizmet olduğundan, dünya hizmet yeridir ve dar ücret ve mükafat olmadığından, ücret ve mükafatı, hele hele manevi hizmetlerin ve ibadetlerin ücret ve mükafatını dünyada beklememek lazım. Dar ücret ve mükafat olmadığından tarikatın lezaizini ve ezvak ve keramatını, tarikatın lezzetlerini, manevi zevklerini ve kerametlerini kasten talep etmemek lazım geldiğini beyan eder. Evliya deyince hani tarik, keramet beklenir. Aslında bunu beklememek lazım. Yedinci telvih, tarikat ve hakikat, şeriatın hadimlerinden olduğunu. Şeriat en yüksekte, tarikat ve hakikat onun hizmetkarı ve tarikat ve hakikatin en yüksek mertebeleri şeriatın cüzleri bulunduğunu. Tabii şeriat deyince bütün insanı ve varlık alemini kuşatan Cenab-ı Hakk'ın göndermiş olduğu şeriat e, hakikati. Tarikat ve hakikat vesilelikten çıkmamak, şeriatın hakikatına, özüne ulaştırmak için vesilelerdir. Bu vesilelikten çıkmamak ve daima şeriatı tebaiyette kalmak lüzumunu beyan edip, şeriata tabi olmak gerekliliğini beyan edip, sünnet, seniye ve ahkâm-ı şeriat haricinde, şeriatın ahkamı dışında evliya bulunabilir mi diye suale merak aver, merak uyandıran bir cevap verir. Sekizinci telvih, tarikatın sekiz revartayı mühimmesini beyan eder, sekiz tehlikesini. Dokuzuncu telvih, tarikatın pek çok semeratından, semerelerinden, meyvelerinden, neticelerinden gayet şirin ve güzel dokuz adedini beyan eder. Bu risale ehli tarik olana, tarikat ehline ve olmayana, olmayan da istifade eder bu eserden. Bir iksiri azamdır, çok etkili bir ilaçtır ve bir tiryak-ı enfadır, faydalı bir ilaçtır. Zeyl, buna ilave bir bahis kısa, en kısa ve selim, selametli ve en müstakim bir tarikın, bir en müstakim, istikametli bir tarikın yolun esasını dört hatve, dört adım namıyla tezkiye-i nefsin, nefsi günahlardan, kötülüklerden arındırmanın ve tekemmül ruhun, ruhu tekamül ettirmenin medarı olan, vesilesi olan dört mühim dersi veriyor. Ve son mektup, otuzuncu mektup, Kur'an-ı Muciz Beyan'ın otuz cüzünden her bir cüzüne birer esrarlı haşiye olacağı tasavvur edilip rahmet ilahiyeden istenilmişti. Böyle bir şey tasavvur edilip Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden istenilmişti. Bir nakş-ı icazı gösteren yazdığımız Kur'an ile, tevafuklu Kur'an'la tab edilecekti, basılacaktı. Ma teessüf, o tasavvur geri kaldığı için otuzuncu mektup daha yazılmadı. Risaleler zaten üstadın kendi irade ve inisiyatifiyle yazılan eserler değil, kalbe gelen manalarla yazdırılan eserler. Dolayısıyla o tasavvur tahakkuk etmemiş otuzuncu mektupta bahsedildiği şekliyle. Belki Cenab-ı Hak şimdiki Kur'an hadimlerinin, hizmetkarlarının bazılarına kutsi bir deha ihsan edip Taksim-ül Amal suretinde iş bölümü yaparak her biri bazı cüzlere o tasavvur ettiğimiz haşiyeleri yazarlar. Ve bu hem otuzuncu mektup hem de diğer boşta kalan bazı risaleler ile ilgili üstadın daha sonra yaptığı açıklamalar konulmuş altına. Orada diyor ki, madem Arabice altmış dörde girdik, Hicri tarihe göre, takvime göre, işaret-i gaybiye gelmesiyle Risale-i Nur tekemmül etmiş olur. Yani bu tarihte Risale-i Nur'un telifi tamamlanacak. Eğer Rumi tarih olsa daha iki senemiz var. Bu notun yazıldığı tarih itibariyle. Halbuki çok mühim yerde yazılmayan ve tehir edilen, sonraya bırakılan telifi risaleler kalmış. Mesela otuzuncu mektup ve otuz ikinci mektup ve otuz ikinci lemalar gibi ehemmiyetli mertebeler boş kalmış. Kalbime ihtar edilmiş ki Eski Said'in en mühim eseri ve Risale-i Nur'un Fatihası, Arabi ve matbu olan İşaretül İcaz tefsiri otuzuncu mektup olacak ve olmuş. otuzuncu mektup İşaretül İcaz. Eski Said'in en son telifi ve yirmi gün Ramazan'da telif edilen, kendi kendine manzum gelen Lemaat Risalesi, otuz ikinci lema olması ve Yeni Said'in en evvel hakikatten şuhud derecesine kalbine zahir olan bu hakikatleri müşahede ederek <clears throat> yazdığı, telif ettiği ve Arabi ibaresinde Arapça olarak yazılan katre, habbe, şemme, zerre, hubab, zühre, şule, onların zeyillerinden ibaret büyük bir mecmua, büyükçe bir mecmua, yani Mesnevi Nuriye, otuz üçüncü lema olması ihtar edildi.
Ve birkaç not daha. Hem meyve on birinci şua olduğu gibi Denizli Müdafaanamesi, Denizli Mahkemesi'ndeki müdafalar on ikinci şua, hapiste ve sonra Küçük Mektuplar Mecmuası, cezaevinde yazılanlar ve daha sonra yazılanlar on üçüncü şua olması ihtar edildi. Ben de aziz kardeşlerimin tensiplerine havale ediyorum. Demek birkaç mertebede kapı açıktır. Bizlere daha iyi tetimmeler, tamamlayıcı bahisler yazdırılabilir. Burada bazı risaleler için böyle notlar var. Tamamlayıcı olarak bu bahislerin eğer Cenab-ı Hak nasip ederse o kutsi deha sahibi olan ve şahs manevi tarzında ihlas manasıyla çalışacak olan nur hizmetkarlarına nasip olabilir diyor. O, o kapı bazı risaleler için açık olduğunu söylüyor Üstad. Risale-i Nur'un tamamlanması manasında. Evet, bu bir istihdam-ı ilahidir, nasip meselesidir. Biz dua edelim. Mevcutlardan olabildiği ölçüde istifade etmeye gayretimizi sürdürelim. Ve bu mübarek ayın son günlerinde okuduğumuz derslerin feyzinden azami şekilde istifadeye muvaffak kılmasını Rabbimizden niyaz ederek bu dersimizde tamamlayalım. El Fatiha.